Arkadaşlar merhaba. Adel'in bilançosuna bakacağız. Evvel arkadaşlar bu videoyu durdurun. Şu ekrandaki yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi burada gördüğünüz her şey. Ama her şey çeyreklik, buna net işletme sermayesi de dahil. Biz de oradan başlayacağız. Bakalım net işletme sermayesi nasılmış? Evet, bir önceki çeyrek pozitifmiş. Şu anda 54 milyon açığa girmiş. Bunlar çeyreklik arkadaşlar. Siz yıllık bakarsanız bunu 4 ile çarpabilirsiniz. Bu ne demek? Şirket full kapasite çalışabilmesi için gereken sermaye miktarı. Yani şu anda açığı varmış şirketin. Bunu ister böyle devam ettirir, full kapasite çalışmaz. İsterse kredi çeker, isterse tahsisli yapar, bedelli yapar vesaire vesaire. Bu sorunları giderir ama şu anda bir açık var. Büyük bir açık mı bakalım? Yok. Öz kaynakların %4'ü. Çok ciddi de bir açık da değilmiş yani. Onu da söyleyeyim. Net borca bakalım arkadaşlar. Net borç bir önceki çeyrek 680 milyonmuş. Şu anda 1 milyar 423 milyona yükselmiş. Artık tehlikeli bölgede arkadaşlar şu anda. Bir önceki çeyrek 48.90'mış. Şu anda 104.20. Öz kaynakların 104.20'si kadar borçlu. Biliyorsunuz tabii yani Anadolu grubunun hissesidir, şirketidir falan belki tolere edilebilir ama sonuç itibariyle borç şu anda ayyuka çıkmış. Onu size söyleyeyim. Nakit akışlarına bakalım. O nakit akışları da sıkıntılı. Hem de bir önceki çeyrekten bir hayli negatif, oldukça sıkıntılı bir nakit akışları var. Borç da kallevi. O zaman burada ciddi sıkıntı var arkadaşlar. Ben baştan zaten beğenmediğimi ilan edeyim. Yatırım yapmış mı? Ona bakacağız. Rutin dışına çıkan yatırım olacak arkadaşlar. Ortalamayı geçen. 1.13 ortalamamız varmış 6 çeyrekte. Bu 1.42 olmuş. Yani 18-19 milyonluk bir çıkış var. Buna yatırım yaptı denir mi denemez mi? Bunu kendiniz araştıracaksınız. Ciddi bir şey olsaydı ben gidin araştırın derdim ama bence ciddi alınacak bir rakam da değil. Onu da size söyleyeyim. Yabancı para pozisyonu ne olmuş? Yabancı para pozisyonu bir önceki çeyrek 162 milyon artıdaymış. Şu anda 122 milyona gerilemiş. Öz kaynaklarının %8.9'u kadar. Büyük bir oran değil. Dövizdeki dalgalanma cüzi bir olumlu etkisi olur. Sevgili arkadaşlar. Etkinlikleri beğenmediğimi ilan ediyorum. Hem borç artmış hem de nakit akışında sıkıntı var arkadaşlar. Gelelim faaliyetlere. <clears throat> Evvela şu sarı zemin üzerindeki rakamlar neye ifade ediyor? Bu herhangi bir çeyreğin kendisinden bir yıl önceki çeyrekle performansını gösteriyor. Bir yıl önce mesela 2024'e 6 ile 2023'e 6'da ne olmuş? Geçen sene burada 465 hasılat varken 59'a, yani %87 azalmış. Çok ciddi bir azalma var değil mi? Evet. Azalma burada zirve yapmış. Buradan zirveden tekrar düşüşe geçmiş. Burada tekrar yükselişe geçmiş. Tekrar düşüşe geçmiş. Yani ivme aşağı doğru güzel. Değil mi arkadaşlar? Belki bir sonraki çeyrek pozitif olur. Onu bilemiyoruz. Ama ivme aşağı doğru. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %59 hasılat yaparken şu anda bu oran 48,95'e gerilemiş. Bir önceki çeyrek 16,39'muş. Sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bu geçen senekinden aşağıda, bir öncekinden iyi olmuş. Bakalım 3'ler hep kötü mü oluyormuş? Yok. Değilmiş değil mi? Değilmiş. Stabilmiş. Evet. Hasılat geçen senekinden aşağıda, bir öncekinden iyi diyelim. Gelelim FAVÖK'e. FAVÖK 13.66'dan 8.40'a gerilemiş. Bir önceki çeyrek eksiymiş. Bu haliyle geçen senekinden bir ayla aşağıda, bir öncekinden iyi. Tabii buraya da enflasyon muhasebesi uğramadı yani. Belki bu kadar da olmayacak. Enflasyon muhasebesi yapıldığında onu da haberiniz olsun. Net kâra bakalım. Net kar geçen sene 5.82'den 2.60'a gerilemiş. Bir önceki çeyrek eksiymiş. Eksi 11.87. Bu geçen senekinden bir ayla aşağıda, bir öncekinden iyi olmuş. Çeyreklik öz kaynak büyümesi geçen sene 16.9'dan 9.24'e gerilemiş. Bir önceki çeyrek eksiymiş. Bu geçen senekinden aşağıda, bir öncekinden iyi. Bu çeyrek de 6.65'te değerlendirmeden geliyormuş sevgili arkadaşlar. Yani şunu söyleyelim. Her şey geçen senekinden aşağıda, bir önceki çeyrekten iyi olmuş. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bakalım yıllıkta büyüme ne olmuş? O yıllıkta büyüme geçen sene 395'ten eksi 5.1'e gerilemiş. Bir önceki çeyrekte 0.9'muş. Dolayısıyla bu çok ciddi bir düşüş olmuş ve yön aşağı doğru ve de gördüğünüz gibi sıkıntıda değil mi arkadaşlar? Bakın bu neyi gösteriyor biliyor musun? Bakın defter değeri 5, 36'dan 5.26'ya gelmiş. Yani kaybolmuş. Değil mi? Şuraya bakalım ne olmuş öz kaynaklar? 1392'den 1366'ya, yani 30 milyonluk kaba taslak söylüyoruz. Bir azalma var öz kaynaklarında değil mi arkadaşlar? Bu bize bunu rahatlıkla söylüyor zaten. Bakalım başka ne varmış? Evet, tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslayalım. 5 yılın en düşük FK'sı eksi FK anlamlı değilmiş. Yine anlamlı değil.
5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 1.31'miş. Şu anda 6.34, en düşüğünün 4.84 katıymış. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi anlamlı değil, yani eksi. Bunun makulu 2'dir zaten. Bu eksi olması çok daha kötü. Vahim demek. Halka açıklık oranı 25. Halka açıklığının tamamını almak için gereken para 2 milyar 425 milyon. Bu da büyük bir para değil arkadaşlar. Dolayısıyla bu şirkette sığ bir hisse her türlü spekülasyona ve manipülasyona maruz kalabiliyor. Çünkü çok az yani bu 2 milyar 425 milyon 200 kişi bir araya geldi mi istediği gibi ciret atıyor. Zaten atmışlar da. Fiyat hareketine bakarsak zirvesi 74.64. Şu anda zirvesinden %55.36 aşağıda. Bir yıl önce 52.45'ten alan %36.5 aşağıda. Buradan nereden alırsan al, bu çeyrekten alsan bile bu da faiz ancak kurtarmıştır. Nereden alsa alsın yatırımcı maalesef zararda. Şimdiye kadar anlattığımız her şey geçmişte kaldı. Biz geçmişi değil, geleceği satın alırız. Gelecekle ilgili bir çalışma yapmamız lazım. Bir simülasyon yapmamız lazım. Bunu nasıl yapacağız? Elimizdeki verilerle. Elimizde ne verisi var? Hasılat verisi, FAVÖK verisi, net kar büyüme verisi ve öz kaynak büyüme verisi var. Ve bunların eğilimleri var. Arkadaşlar aşağı mı gidiyor, yukarı mı gidiyor? Siz de Excel'e isterseniz Excel sizin adınıza bir sonraki çeyreğe tahmin ediyor. Verilere bakarak tabii kafasına göre yapmıyor. Matematiksel işlem yapıyor. Abi matematiğe ben yani her şey matematik mi? Değil tabii. Sen daha gidip daha doğru tahminlerde bulunabilirsin. Onun için faaliyet raporlarını okuman lazım. Ama matematik böyle gidip faaliyet raporlarını okumuyor. Yatırım yapmış mı, yapmamış mı, yapmışsa kendi parasıyla mı yapmış? Faiz mi kullanmış, kullanmışsa faiz oranı ne falan, matematik bunlara bakmıyor. Sadece rakamlara bakıyor. Ama sen bunlara bakmak istiyorsan faaliyet raporlarını okuman lazım. Bakalım bir önceki çeyrek matematik ne demiş, ne olmuş? Ben 5.56 bekliyormuşum öz kaynaklarını. Benim beklediğimden 5.49 daha kötü bir performans göstererek 5.26 gerçekleşmiş. Ben bir sonraki çeyrek yine 5.96 bekliyorum. Burada öz kaynak büyümesi yıllıkta yani çeyreklikte eksiymiş. Eksi 1.26. Ben 1.29 yukarı gidecek, artık eksi olmayacak demişim. Fiyatı 33 lira 32 kuruş. Benim bulduğum değer arkadaşlar 3 lira 68 kuruş. Anlık değerim de bu 50 günkü değer çünkü. Anlık değerim de 3.64. Şirket nerede? 33 lirada. Bu buranın 8 katı mı 9 katı mı artık var hesaplayın. O zaman biz buna ne diyoruz? Yatırım için şu anda cazip değil. Neden? Çünkü sizin 5 lira 26 kuruşluk bir mala 1.79 oranda büyütürsek, ya bu kadar az büyüme olur mu? Geçen sene eksi olmuştu işte. Büyütürsek ne verecek bize? 50 gün sonra 0.09 kuruş verecek. Bunu kazanmak için siz şirkete ne veriyorsunuz? 5.26 mı veriyorsunuz? Hayır. 33-32. İşte bunu da faize koysak 11.75'ten kazanacağınız 3.92. Bu bunun kaç katı artık var sizin hesaplayın. Dolayısıyla şu andaki performansıyla yatırım yapılırsa faizin altın, çok çok altında bir getiriye sahip olur. Doğru da yatırım tercihi olmaz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla şirket ya öz kaynaklarını hızlı bir şekilde çoğaltacak, değil mi? Veyahut da fiyatı geriye gelecek ki yatırım yapılabilir seviyede olsun. Bunu <clears throat> başaracağına dair bir öngörümüz var mı? Yok arkadaşlar. Benim öngörüm yok. Çünkü şirket eksi büyüme sağlamış. Enflasyon 29, faiz de 47. Şirket kendisini kapatsaydı, faizde koysaydı bu zarar yapmayacaktı yıllıkta. Ne yapacaktı? %47 para kazanacaktı sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla şirketin kendisine dair olmamış. Sorunları var şirketin. Düzeltir düzeltmez, eski şaşalı günlere döner dönmez onu bilmiyoruz. Ama şu anda maalesef yatırım için cazip değil. Biz de buna olmamış diyoruz. Peki fiyat buradan 3.68'e mi gelecek? Onu mu iddia ediyorsun? Yani buradan 60-70 olmaz mı? Arkadaşlar ben fiyatla ilgili herhangi bir şey söylemiyorum. Çünkü bilmiyorum. Bilsem en ucuzdan alıp en yüksekten satarım. Böyle bir kürem yok. Böyle bir iddiam da yok. 33 bin bile olur bu. Yani olur olur. Parası olan birisi alır götürür. Ben şimdi böyle bir, nasıl böyle bir iddiada bulundum? Ben etmez derim. Bak gitmez demem. Etmez. 33 bin yaparsın ama kimse gelip almaz bir daha. Elinde kalır. Sittim sene senin elinde kalır. <laughs> Anladın mı? Hususuz götürdüğün zaman böyle bir sıkıntı olur. Paran enflasyona karşı erir. Erir de erir. Dolayısıyla kimse bu şeyi yapmaz. Yani bu ahmaklığı bile bile yapmaz. Ne yapar? Uygun mesafelerde götürür, bir alıcı bulur. Oradan alıcıya verir. Çeker. Sonra da dinlenir 3-5 sene de uğramaz o kağıda. Çünkü 3-5 sene sonrasını fiyatlamıştır yani. Öyle olmuştur. Ben buna olmamış diyorum. Dediğim gibi fiyatla ilgili herhangi bir öngörüm yok. Fiyatı trader alıp satıyor. Ama ben bir değer yatırımcısı olarak fiyat alıp satmıyorum. Değer alıp satıyorum. Değer oluşturan şey şirketin öz kaynakları. Onu büyütme potansiyeli, fiyat ve alternatif fiyattır. İşte bunun dörtlünün korelasyonu sonucu ortaya çıkan matematiksel rakama ben değer diyorum. İşte şu anda değerinin çok çok üstünde fiyatlanıyor. Bu tür şeylere de biz olmamış olmamış diyoruz. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimler açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.